Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sergilerimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Kurdele kesim töreni için Sayın Kaymakamım, Sayın Şekip Valim, Sayın Belediye Başkanım, teşriflerinizi arz ederim. Buyurun.
Evet, bugün tarihi Bergama'mızda tarihi günlerden birini yaşıyoruz. UNESCO Dünya Mirası listesine girişimizin 8. yıl dönümü. Bergama'mız bizim için çok değerli, insanlık tarihi için çok önemli.
Hepinize hoş geldiniz diyerekten paneli başlatıyorum.